Bak şimdi abi izle.
Kesiyor muyuz?
Şuradaki ağaçları da kesin abi. Çok sıkı bir ağaç var burada. Gel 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 buraya gel buraya gel. Üç tane ağaç var yan yana. Ha, oğlum bak.
Arada da yaban domuzu da kesmiş.
Oğlum bak seni var ya. Hayır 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 hayır. Ya hayır ya.
Öldüm değil mi?
<laughs> Aa.
Alır şunlardan biraz. Bunların atası şey. Ne farklı oyunlar.
Abi ağaç öldü.
Ben şöyle ilerliyorum abi bakayım.
Kıyıdan, ben de kıyıdan ilerliyorum.
Allah arı.
Aa,
Sen beni yine kandırıyorsun ya, hadi bakalım.
bunlar ne la? Burada başka goblinler var. Goblin mi bunlar? Büyük.
Evet abi bir dakika. Şu an ölüyorum.
Aa, sis çökmüş. Şu an hiçbir şey göremiyorum.
Öldüm ya arıyı.
Bir tane
<laughs> Abi Lox bekliyor başında ya. Arı bekliyor başında, alamıyorum. <laughs>
Abi arı kovalıyor beni. Yardım.
Öldüm.
gene
Aynen sis var bir de gözükmüyor abi kaç. Nerede şu an hiç gözükmüyor. Sesi geliyor sadece. Ben de.
arkamızda. Oo, çok pis vurdu sana.
<laughs> Abi ölüm şekline bak.
De engelleseydi sıçtıydık.
Abi o abi ölsek var ya şurada. <laughs>
Gemide de ne ganimet var biliyor musun? Üstümdekileri geçti. Aha altımızda. Aa! <laughs>
Abi kaç tane var?
Şerefsiz.
Çok korktum. Ben parayı bulunca değiştim abi.
Heh. <laughs>
<laughs>
Bu nedir? Bak bak burada da var. <laughs>
Arkaya çok yaklaşmayalım abi o zaman. Bu ne denize gidiyor? Abi onu Abi ben iğne okla şu an onu vuruyorum.
Hasar yemiyor lan.
Öyle söyleyeyim ben sana. Bayağı zorlayacak gibi. Bu blob atıyor abi arkamıza.
Şu an bana döndü. Buraya tek atabilir. Bizim yaptığımız yapının üzerine çıktık. Sen şey yap. Şu ee, boss'u çağırdığımız yerin üstüne çıkmaya çalış.
Abi buraya çıkınca ölünce de asla veremem.
Yapı yap.
Ben yerden biraz oyalanacağım. Şu an sen de bakabilirim.
İlk defa gördüm bunu. Bu kadar yakın. Öyle. Has!
Allah!
Gemiye mi çarptın?
Ne çarptı abi gemiye?
Yıldırım.
Öyle mi oldu?
Bir baksana geminin canına.
Allah Allah.
Heh. Kocaman.
Vay. Üç tane kaldı abi. <clears throat> Tabii geliyor abi.
Canım çok az kaldı. He, bir yıldız şurada işte. Gel gel.
Oo, bir yıldızsa sana tek atabilir abi. Dikkat et yanında az.
Şu azdı ya.
Abi aşağı düşme. Ya. <laughs> Ya Turgay abi.
Yeni bir tane deniz yaratığı mı? Yok, aynısı.
Abi ben nasıl süreyim bu gemiyi burada? Biri bana söyleyebilir mi?
Sağ, sağ yap, sağ yap, sağ yap, sağ yap.
Yeni abi bu, yeni yeni.
Ne yeni?
Deniz hayatı yeni.
Oo, çok güzel lan.
Abi ne güzel, dur. <laughs> Gemiye vuruyor.
Kemik çene.
Abi aşağı düşme. Ya. <laughs> Ya Turgay abi.